17 Mayıs Pazar, Cumartesi günü Hayderi Ankara İlim Araştırma Cami Yaptırma Derneği'ne Büyükşehir Belediyesi tarafından Allah razı olsun sebep olanlardan 10 ton 16'lık demiri getirdiler tırla. İlçe belediyemizin de kepçesiyle indirdik. İlçe belediyemize, Büyükşehir Belediyesi'nden Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun abi.
Ankara ili Sincan ilçesi Törekent mahallesinde inşaatı devam eden Hayderi Cami ve Kur'an Kursu inşaatımız 18 Mayıs 2024 tarih Cumartesi günü itibariyle şantiyemize demirlerimiz indi. Betonumuz hazır. İşçiler kalıp ve demir işlerini örmeye devam ediyorlar. Bu arada Plymouth, kereste ve membran gibi kalıp için malzemelere ihtiyacımız var. Malzeme ve işçilik için hayırsever kardeşlerimizden sadaka, bağış ve yardımlarını bekliyoruz. Ayni ve nakdi katkı veren, dua eden herkesten Allah razı olsun. Cami ve Kur'an kursu inşaatına yardım yapan, destek veren, dua eden kardeşlerimizden cümlesinden Allah razı olsun.